Yok bakalım bir de Orta Doğu'yu
Tamam tamam tamam. Kayıt.
alırsın abi onu.
Bir baygın daha var.
Var.
Ee, iki, dört,
Militariye var ya üç dört ekip indi ha.
üç, üç ekip gördüm. iki dörtlü bir üçlü gördüm.
Evet.
Biz buradan seri çıkıp oraya gidebiliriz.
Özgür abi.
Efendim.
Bizim botlar da burada olabilir ha.
Ha.
He.
Olursa öldürürüz. Denk gelirse.
Onların Avrupa cesareti yok. Bakalım bir de Orta Doğu'yu sallayalım.
Tamam tamam tamam. Kayıttayım ben, kayıttayım.
<laughs>
Pardon.
Ya şu saçlarım çok güzel ya. Mavi mavi.
Geliyorum.
Mavi mavi. Nasıl? Muhtemelen bu köprüden dolayı kastı.
Buggy durmuş buraya.
Evet. Aa, burada burada burada.
Adam içinde.
Canaz, Canaz, Canaz. Canaz abi.
Rahat rahat. Hemen tutuyorum.
Arkadaş.
Arka taraf boş ya köprü sonu. Olsa sıkarlardı. Ulan yatıyorsunuz bari buggy'yi kaldırın buradan.
<laughs>
Gerçi bize iyi hasar verdiler ha.
Üçümüz baydı. Arabadan hiç inmedim ya. Hep kafama vurdular ya.
<laughs> Kafama kafama vurdular ha.
Evet.
Ha şimdi biz girelim abi.
Aha. Tamam.
Kastı sanki.
Gidebiliriz.
Aa, şu arkadan gelen olsa var ya ne müthiş olur ya.
sekiz attım buraya.
Kanka sekizi alalım ya.
Ben alayım ya.
Sen al kanka.
Kullanmamız.
Yerim yok çünkü. Şuradan uzatılmış.
Adam geliyor. Ha tam adam değilmiş. Yarım adam.
Drop'u buraya attı.
Hmm.
Alanı da tam ortaya verdi.
Ha drop'a gidelim. Araç var önümüzde.
Araba geldi.
Müthiş müthiş müthiş. Fevkaladenin neresinde arkadaşlar? F- Fevkinde.
Fevkinde. M yirmi dört var, sekiz var burada.
Burada da var M yirmi dört. Çektim.
Al, alacak var mı?
Yo, ben buradakini aldım.
Tamam.
B M yirmi dört de ben alayım lan. Adamlar mı geliyor yine?
Canımız bile azalmadı ha.
Adamlar çok iyi sıktı.
Komp var mı komp? Olmasa da olur.
Komp bende var, ağlatayım.
Alev gizleyen var.
Al kanka.
Bunlar üçler. Birisi orada, birisi büyük taşta, birisi de
Araç geliyor, araç geliyor bu taraftan.
Biri baygın. Biri baygın.
Nereden araç geliyor?
Kanka bak. Araç şurada.
o da het yedi.
Tamam.
Şurada bayıldı biri ya. Çok ya dayanamadım. Çok tatlı durmuştu adam ya. Kıyamadım.
Bunlardan birini baydın değil mi?
He he onlardan.
Ha tamam. Aa, soldan onları darlayacaklar şimdi. <laughs> Siz sıkınca aha biri gidiyor, sürünüyor. Sürüneni alabilirim.
Gördüm, şurada şurada şurada.
Şurada.
Alamadım. Bir tane daha deneyeceğim.
Baygın mı sürünüyor?
Ben e, ona gidemezler ya.
Şurada.
Dipten mipten giderseler renderla bilemiyorum. Ha biri iniyor ona.
Gördüm yine ne? Geçti. Cover'a geçti.
Ya siz de oradan sıksanız.
Orada bir baygın. Orada bir baygın.
Aha onu baydım.
Şunun arkasında.
Şuradaki baygın.
Senin adamının yanına gideni de baydım. Bunlardan tek kişi kaldı.
Aa benim leş geldi.
Şu tepedeki.
Öbür leş geldi abi oradaki. Orada tek kaldı. Bir şurada baygın var.
Tek kaldı.
Buradakiler var. Böyle şuraya dikkat dediğim gibi.
Aa, bunları vurdular. Soldakine ee, sağ bitti.
Öbürü de yedi.
Senin taraf.
Kamuflajlı var orada, et yedi. Çok güzel et yedi be. üç seviyeydi kask. Ama kaskın gitti dostum.
Ben ben
Aha bana attı.
Şuradan bakacak, şuradan bakacak, şuradan bakacak.
Özgür.
Hı.
Biri tam şurada.
Yemiyor ki, hep boşa atıyorum ya.
Tamam o baksın, onu alacağım. Oradakini alacağım.
Alanı nasıl bana mı atacak?
Bak abi şurada ayağı göründü.
Sen bir saattir orada yatıyorsun.
Hadi be göster.
Çakal seni. Tepede bir daha varmış o büyük kayada.
O da o ayağına da yedi o bir tane.
Şurası baygın.
Bayılınca yedi. Sürünüyor kamuflajlı orada. Lan alttan. Şurada baygın. Bas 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 bas. Beyler beyler basalım. Araç.
Alan dışı kaldılar. Oğlum bu nasıl alan?
Bas bas bas. Şuradan basalım beni.
Ya
Gerçi aynen oradan.
Tam
Aa araç. Basma basma. Öldüler. Bas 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 bas. Öldü, hepsi öldü. Orada var.
var. Özgür onu da alırsın.
Gelin arkamdan.
Ben sen ben senin arkandayım bu.
Nerede o ya?
Turuncu elbise.
turuncu elbise de burada baygın.
Şurada şurada. Alırsın abi onu.
Tamam. Bir baygın daha var.
Bomba.
Önümde içeri. Oyna içeri ver.
İki baygın, iki baygın.
Arka sıkıyor ya.
Sen bekle, sen bir bekle, o beklesin. Çok iyi. Bakayım ben o arkaya bir.
Tamam tepe kaldı ya.
Burası temiz.
Şu tepede ya, D P'li ya, yatıp yatarak sıkıyor hemen A P var orada ya.
Yatıyor. Nerede? A V M mi var? Gerçi bir kalmış ya. Gördü.
Aa baba yatıyor. Bir tane kask vurdum. Aynen.